Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan bir P U B G Mobile bölümüne de karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Bugün kankam Yiğido yanımda beyler. Onunla birlikte bir ambarda V S atıyoruz. Yine daha beyler gameplay gelecek kankamla. Duo Man Squad. Bir P K'da da yargı dağıtırız onunla artık. Şimdi ona sadece V S atacağız. O da iyi, iyi bir oyuncu. M yirmi dört mi oynuyor?
Team
Ne oynuyor?
M, M yirmi dört mi oynuyoruz?
match, let's go.
Ee?
Ben de M yirmi dört yok. Bekle seni öldüreyim kanka. M, M yirmi dördünü alayım.
Kar doksan sekizin de mi yok?
Yok.
Tamam gel bitir beni.
Tamam. Bir dakika şundan şeyi alayım.
The blue team has scored for the first time!
Aa benim M yirmi dördümle oynasana lan.
Zaten senin M yirmi dördünü oynayacağım.
Heh. Ya da hadi. Oğlum emülatörsün ama ya.
Arkadaşlar şu an Yiğit, ben kazansam da Yiğit de şu an bir. Öyle bir şey var.
Ateş et tuşuna basılmıyor bunda işte bazen. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Abi. Ateş et tuşuna...
Aa ben de ateş etmedi. M yirmi dördüm yine gitti. Kanka en iyisi sen taramalı al ya. Bu, bu maç taramalı oynayalım. Hem fare eski olduğu için ara sıra yine tıklamıyor bende.
Tamam hadi.
Şu an sen taramalı al.
Ben senin skanı alaydım keşke. Hadi neredesin?
Ha ben seni öldüreyim en iyisi. <laughs> Normal kapışak bu el. Hatta iki x.
Hadi hadi normal kapı. Hadi istediğin silah oynama çalış. Hadi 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 hadi. Aa!
Ama haksızlık oluyor öyle de ya.
Nice shot! Cover me!
Olmaz olmaz hadi. Ben silahımı tara.
Taramalı al, hayır taramalı al, taramalı al.
Tamam aldım taramalı.
Reloading!
Neredesin lan? Fena bir silah var ha elimde.
Ne? Groza.
Aynen. Onun avradını.
Clear!
Hadi lan.
Ben de Groza'yı çektim kankam.
Cover me!
Oy. Helal. Ama daha iki takılmayı videodakiler gördü ya.
Reloading!
Neredesin?
Ben kör müsün ya?
Herhalde. İçeridesin burada. Aa yok. Ses burada.
Neredesin lan?
Ses içeride ha. Buradaymış.
Hayır hayır, mermin çok, mermin çok, mermin çok. Benim mermim otuz.
Ne vermiş yok?
Mermim otuz benim.
Allah belanı vermesin. Bomba niye atıyorsun?
Cover me!
Ne çektin lan sen?
Tabanca. Hayır, öldürmedi tabanca ya. Arkadaşlar merak etmeyin, şu an noob gibi oynadım bakmayın. Şu an el veriyorum. Şu an sessiz aldım. WhatsApp'tan konuşuyoruz onunla. Şu an bilerek böyle noob noob ölüyorum.
Hayır.
İlk onu biraz avans olsun.
Reloading!
Bala ölmedim Özsoy.
Çünkü mobilden oynadığı için. Evet kanka, hemen şey yapalım.
Target down!
Hayır ya.
Aynen yani.
beş elli altı topladım sana.
Biziz ya. Aynen.
Cover me!
Lan hayır ya. A K'yi çekemedim.
A K'de de olsam.
Expired!
He tamam, şimdi A K'yi çekiyorum.
Şimdi biraz başladım yavaştan. Biraz delirtmeye çalışacağım. İnşallah hile demesine kadar varacağız.
Sen hiç A K'yi, A K'nin tadına baktın mı Özsoy?
Bakın devam. Var kanka. Lokum gibidir herhalde ya. Severdik keratayı.
No mercy!
Abi lan nasıl yemedin?
Ben hileyim kanka.
Yok estağfurullah.
Ondan yemedim ha.
Expired!
Ananı avradını, sende de uzatılmış var.
Sayende alabildik. Hadi ben de A K çektim.
Neredesin lan, A K çektiysen?
Lan Scarlet'i çektim yoksa gerekse A K çektim.
Killing spree for the blue team! Reloading!
Aaaa!
Yavaş yavaş başladım şimdi, bir iki el ölürüm kesin.
Kokusu A K oynuyorum ben.
Sonra geri devam edeceğim. Çıldırtacağım onu bir el.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bu el. Devam edelim. E kanka neredesin ya? Ses alamıyorum. Nereden geldiğini şu an biliyorum. Oraya şu an Free Fire atsam ölürsün kanka, biliyor musun? Atayım oraya Free Fire.
Aynen. O ne lan?
Yok lan, değilmiş orada.
Cover me!
Vay lavuk.
Reloading!
Özsoy mermini <laughs> harcama. Bir de ses kasma var Özsoy, biliyor musun?
Ne?
Expired! Cover me!
Hadi lan. Bir de ses kasma var diyor.
Reloading!
No sıkıntı oğlum, olsun.
Enemy down!
Ya şeref.
<laughs> Hayır.
Yumrukladı.
<laughs>
Cover me!
Yapma be. Yapmazsın onu da bak.
Bu şerefsizle mi yumruk alacaksın lan? Allah canım.
Hayır hayır, canın kaç, canın kaç.
Yüzde yüz.
Yemin et.
Şaka şaka. Azdı. Yarıdaydı.
Yarı da lan o kadar az mıydı? Ben A K ile sen o kadar vurdum.
Yarıydı oğlum benim. Neredesin lan? İbine.
Lan ibiş sus lan. Ölmedin ya. Oğlum P P on sekiz diye hasar vermiyor. Tabancayla öldürmeye çalışıyorum da. Sana her türlü fantezi uygulayacağım. Lan neredesin ibiş? Neredesin?
Ben de seni arıyorum şu anda. İbiş Otel.
Ben her her zamanki yerindeyim ben. Sana her, zaman
Hey kesin kesin gördüm seni. Ha.
her zamanki yer oğlum. Lan geri bombam bana geldi.
Oğlum neredesin? Sesini alıyor musun sen yoksa? Heh gördüm.
Reloading!
Onun olmuş yeleğim parçalandı.
Öl artık, öl artık yani, öl artık bence, öl. Öl bence. Nasıl?
Kaskım yeleğim yok.
Demek artık tabancayla öldürebilirim yani. Hayalimi gerçekleştirmeye çalışacağım. Kobe. Çok yüksekten attım.
Hani bir iş. Şu an arkalayacaksın diye çok korkuyorum. Neredesin hani bir iş?
Onun avradın canım yok.
Geldim.
Kill!
Sonunda öldürebilirdim.
Canım yoktu ya.
Bu canı kim azalttı?
Evet.
Cover me!
Kanka sen komedi odasını biliyor musun? Hayır.
<laughs> Niye kendi kendini patlatıyorsun?
Sana atıyordum.
Çok eğlenceli video oluyor ya.
The red team doesn't have a lot of time left.
Kalan süre otuz. Ben de deneyeceğim kadar fantezi denedim kankam. Ben öyle gelişini oynadım. Bir yere kötü oynadım yani. Bu bomba ha, bomba. Biz o biz o bombaları yer miyiz?
Nasıl lan?
Aslan parçası son sekiz saniye bir.
Yürü git abi, nasıl ölmedi?
Yeah baby, tabanca.
Bomba iç, bomba içinde patladı senin.
Blue team victory!
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Her akşam saat <laughs> Hileyim kankam ben.
Oğlum sen nasıl o bombayı ölmedin?
Her akşam saat sekizde YouTube'da za çekilişleri var arkadaşlar.
Oğlum vallahi ölmem.
Hepinizi çok seviyorum. Tekrardan bay bay.